Merhaba, E-Dönüşüm portalımız üzerinden E-Serbest Meslek Makbuzunu nasıl oluştururuz bu uygulamadan bahsetmek istiyorum. Portal ana ekranında bulunan E-Dönüşüm sekmesini tıklarım. E-Serbest Meslek Makbuzu ve Taslak Makbuzlar diyerek Yeni Oluştur butonunu tuşlarım. Makbuzu oluşturabileceğim alanıma gelmiş olurum. Daha önce oluşturmuş olduğum carimi bu aşamada çağırırım. Alıcı bilgilerinden emin olduktan sonra gönderim şeklini elektronik ya da kağıt olarak seçebilirim. Elektroniği seçtiğim takdirde cari oluştururken tanımladığım e-posta adresine e-mail ortamında makbuz iletilecektir. Makbuz hesapla butonunu tuşlayarak makbuzumuzun ne için oluşturulduğunu buradan yazıp, yani stoğumu yazıyorum. Devam edebilirim. Makbuzum stopajlı mı, stopajsız mı bu aşamada seçiyorum. Hesaplama tipini brütten, netten ya da elime geçecek ücretten hesaplayabilirim. Örneğin tahsil edilen tutardan hesaplamayı seçelim. Stopaj oranı %20 olarak gelecektir. KDV oranımı burada seçerim %18 olarak ve elde edeceğim tutar örneğin 5000 lira olsun. Buraya tutarımı yazarım ve hesapla butonunu tuşlarım. Hesaplama sonucunu tüm ayrıntısıyla bu aşamada belirtir. Hesapla ve uygula diyerek tüm makbuz bilgilerimi portalıma entegre etmiş olurum. Kaydet kapat derim ve makbuzumu taslaklar klasörüne iletirim. Seçiniz, makbuzu göster diyerek makbuzumu son kontrolünü yaparım. Tekrar seçiniz, makbuzu gönder diyerek makbuz numarasını oluştururum ve gönder butonunu tuşlarım. Makbuzum alıcısına başarılı bir şekilde gönderilecek.